Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir dersle tekrar birlikteyiz. Bu derste yönerge bizden İsteme ilel ibaratil atiyeti, verilen ibareleri dinle ve teemmel maaniyeha, ve anlamlarını düşün. Bakıyoruz ibarelere. Üstte sayıları vermiş. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Altta da okunuşlarını vermiş. İşrun yirmi demek. Selâthûn otuz demek. Erbaun kırk demek. Hamsûn elli demek. Sittûn altmış demek. Seb'ûn yetmiş demek. Semanûn seksen demek. Tis'ûn doksan. Mi'e yüz demek. Şimdi bunlardan sonra aşağıda bize hem sayıları hem de cümle içinde kullanımlarını vermiş. Bakıyoruz. Bize yedi ve ikiyi vermiş. yedi birler basamağında, iki onlar basamağında yirmi yedi olmuş. Burada da okunuşunu vermiş. Seb'un ve işrun. yirmi yedi. Bu sayıyı cümle içinde kullanmış. Hâzihi imaratun kebiratun. Bu büyük bir binadır. Fiha seb'un ve işrûne şukkaten. Onda yirmi yedi daire vardır. Bu bina büyüktür. Onda, yani bu binada yirmi yedi daire vardır. Bir sonraki sayımız birler basamağında dört, onlar basamağında üç var. otuz dört ediyor. Burada da okunuşunu vermiş. Erbaun ve selâsûn, otuz dört. otuz dört sayısını cümle içinde kullanmış. Caet erbaun ve selâsûne talibeten min Urubba. Caet geldi demek. Avrupa'dan otuz dört kız öğrenci, talibe kız öğrenci demek. Avrupa'dan otuz dört kız öğrenci geldi. Bu şekilde cümle içinde kullanmış otuz dört sayısını. Sonraki cümlelere bakıyoruz.
Burada da birler basamağında ikiyi vermiş, onlar basamağında dört. Burada okunuşunu vermiş. İtnani ve erbaun. kırk iki. kırk iki sayısını cümle içinde kullanmış. Rakamu levhati medineti Konya itnani ve erbaun. Rakamu levhati plaka demek. Konya şehrinin plaka numarası kırk ikidir. Konya şehrinin plaka numarasını vermiş bu şekilde kırk iki diye. Sonraki cümlede birler basamağında dokuz, onlar basamağında beş, elli dokuz sayısını oluşturmuş böylece. Burada da okunuşunu vermiş. Tis'atun ve hamsun. elli dokuz. elli dokuz sayısını cümle içinde kullanmış. Ya'işu huna tis'atun ve hamsune sakinen ma'an. Ya'işu huna, burada yaşıyor. Tis'atun ve hamsune, elli dokuz. Sakinen ma'an. Sakinen oturan, ma'an beraber. Cümle halinde verelim. Burada elli dokuz kişi beraber yaşıyor. Sonraki cümle birler basamağında da altı, onlar basamağında da altıyı kullanmış. altmış altı sayısını oluşturmuş. Okunuşu sittetun ve sittun. Cümle içinde kullanmış hali ise necehe sittetun ve sittun taliben fil imtihan. altmış altı öğrenci sınavda başarılı oldu. Sınavda altmış altı öğrenci de diyebiliriz. altmış altı öğrenci sınavda başarılı oldu da diyebiliriz. İki şekilde de anlam verebiliriz. Bir sonraki sayı birler basamağında beş, onlar basamağında yedi. yetmiş beş sayısı oluşmuş. Okunuşu hamsetun ve seb'un, yetmiş beş. Cümle içinde kullanışı yusafiru hamsetun ve seb'une misafiran fi taireti. Uçakta yetmiş beş yolcu yolculuk ediyor. Bir sonraki sayı birler basamağında bir, onlar basamağında sekiz, yani seksen bir sayısı. Okunuşu da vahidun ve semanun, seksen bir.
Cümle içinde kullanışı Fi Türkiye, Türkiye'de vardır. Vahidun ve semanune medineten. seksen bir il. Türkiye'de seksen bir il vardır. Fi hem cümleye de da eki hem de vardır anlamını katıyor. Türkiye'de seksen bir il vardır. Sonraki cümlelerimize geçiyoruz. Burada birler basamağında dokuz, onlar basamağında dokuz, doksan dokuz sayısı oluşmuş. Okunuşu tis'un ve tis'un. doksan dokuz. Bu sayıyı cümle içinde değil, sayının geçtiği bir ayete vermiş bize. İnne hâzâ ehî lehun tis'un ve tis'ûne na'ce. Anlamı, bu kardeşimin doksan dokuz koyunu var anlamına gelen Sad suresinin yirmi üçüncü ayetini vermiş bize. Bu kardeşimin doksan dokuz koyunu var. Sonraki sayımız yüz. Birler, onlar, yüzler basamağı yüzü vermiş. Okunuşu mi'e. Burada da bir ayet vermiş. Fi kulli sumbuletin mi'etu habbe. Habbe tane anlamına geliyor. Her başakta yüz tane var anlamına gelen ayeti vermiş bize. Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayeti. Böylece bu yönergeyi de bitirdik. Bir sonraki sayfa ve yönergeye geçiyoruz. Bu yönergede de istemi', dinle. Veda'il a'dâdelleti tesma'uha fid-daireti. Daireyi işittiğin sayının etrafına koy. Kema fil misali, örnekteki gibi. Buradaki ses kaydını açtığında öğretmeniniz her satırda bir sayı işiteceksiniz. Bu sayıların etrafına daire koyun diyor. Biz okunuşunu verelim. Öğretmeniniz ses kaydını açtığında hangi sayıyı duyduysanız o sayının etrafına daire çizersiniz. Burada, burada semaniye ve tis'un, doksan yedi sayısı. Burası otuz üç. otuz üçün Arapçadaki söylenişi selase ve selâsûn.
Burada da elli bir sayısını vermiş. elli bir sayısı Arapçada vahidun ve hamsun. elli bir sayısı. Burada da altmış altı. altmış altı Arapçada sitte ve sittun. Bir sonraki sayı kırk üç. kırk üç Arapçada selase ve erbaun. altmış dört sayısı erba'a ve sittun. Bir sonraki sayımız yüz rakamı mi'e şeklinde yazılıp okunuyor. Burada da yirmi iki sayısı var. yirmi iki sayısı ithnani ve işrun. Sonraki sayımız yetmiş sekiz sayısı. yetmiş sekiz sayısı semaniye ve seb'un. Semaniye ve seb'un şeklinde okunur. Burada da elli altı sayısı, elli altı sayısı sitte ve hamsun.
diye okunur. Burada yirmi sayısı var. yirmi işrun şeklinde okunur. İşrun. Burada da seksen yedi. Burada yetmiş sekizdi. Burada da seksen yedi sayısı var. seksen yedi sayısı seb'a, seb'a ve semanun şeklinde okunur. Buradaki sayı yetmiş beş sayısı. yetmiş beş sayısı hamse ve seb'un şeklinde yazılır. Diğer sayımız elli yedi sayısı. elli yedi sayısı seb'a ve hamsun şeklinde telaffuz edilir. Sonraki sayımız otuz altı sayısı. otuz altı sayısı sitte ve selâthûn şeklinde telaffuz edilir. Son sayı kırk sayısı. kırk sayısı erbaun şeklinde. Erbaun yani kırk demek. Biz bu şekilde sayıları yazdık. Siz ses kaydında hangi sayıyı işittiyseniz onun etrafına daireyi koyarsınız örnekteki gibi. Alttaki yönergeye geçiyoruz. Burada da yönerge bize uktubil a'dadelleti beynel kavseyni parantez içindeki sayıları yaz fil feragatil atiyeti verilen boşluklara kema fil misaleyni iki örnekte verildiği gibi. Bakıyoruz. İki örnekte parantez içinde yirmi sayısını yazmış. İşrune liraten ekalle min hamsine liraten. yirmi lira elli liradan azdır şeklinde bir cümle kurmuş. Ekalle azdır, daha az anlamına geliyor. Parantez içinde yirmileri vermiş, yirmi sayısını buraya yazmış. Parantez içinde elli sayısını vermiş, elliyi buraya yazmış. Diğer cümlede Ra'eytu, gördüm. Sitteten ve erba'in, kırk altı tabiben doktoru fi hâzel müsteşfa, bu hastanede. Bu hastanede kırk altı doktor gördüm. Aynı şekilde bizim de yapmamızı istiyor. Bize de ya'melu, çalışıyor. Fil medreseti, okulda yirmi üç sayısını vermiş. Selase ve işrun muallimen. yirmi üç öğretmen okulda çalışıyor. O zaman biz de yirmi üçü yazalım. Selase ve işrun ve işrun muallimen. Okulda yirmi üç öğretmen çalışıyor. Sonraki cümlede mi'e ve sittun sayılarını vermiş. Yazalım mi'e, mi'e liraten yüz lira, ekseru fazladır. Min sittun, min sittune liraten. yüz lira altmış liradan fazladır. Eksera daha fazla anlamına geliyor. Kıyas yapıyor. Bu şekilde miye bu şekilde yazılıyor. Sittun bu şekilde. Sonraki cümlede esbaha, esbaha oldu. Önceden değildi, sonradan oldu. Dönüşlük bildiren bir fiil. Esbaha oldu. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem rasulen. Peygamber oldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber oldu. Umruhu, onun ömrü erbaun, kırk yaşındayken, ömrü kırk iken Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber oldu anlamına gelen bir cümle kurulmuş. Sonraki cümlede fi medresetina, okulumuzda doksan dokuz sayısını vermiş. doksan dokuz sayısı tis'a ve tis'un.
Taliben. Okulumuzda doksan dokuz öğrenci var şeklinde bir cümle kurmuş. Son cümlemiz fi şehri, ayda otuz sayısını vermiş. otuz sayısı selâsûn, selâsûn yevmen. Ayda otuz gün vardır şeklinde son cümlemizi de kurmuş olduk. Böylece bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.